Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Limbo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız en son burada kaldık ve inanılmaz derecede zordu. Buraya ben bir türlü atlayamamıştım. O atlayamadığım yer burası. Artık atladım. Gördüğünüz gibi sonunda. Yine sizden sonra bir 5 defa falan daha oynadım. Allah, düştüm zannettim. O ne la? Şu tarafa gideceğim ya ben. Aha, yine kafamızda o sümük. Mal sümük ya. O mal sümük yüzünden sola gidiyoruz hep. Aha, ışık. Evet arkadaşlar, bu büyük ihtimal 7. veya 6. bölüm. Bayağı uzun sürdü. Çünkü neden? Yani büyük ihtimal 15 bölümde falan bitireceğim. Çünkü ben beceriksiz bir adamım. Beceriksiz bir adam olduğum için de hızlı bitiremiyorum bölümleri. Kötü oluyor da bu. Ay, kötü oluyor bu benim için. Hani şu anda dümdüz gidiyorum. Yapacağım bir şey yok çünkü mecbur. Kafamdaki gerizekalı şey yüzünden. Abo, o ne ya öyle? Kafamızı koparttı. Son anda geçtim lo. Aha, kafayı yiyen. Ye lan şunu. Buradan gidiş yok mu? Ya ben oradan tekrar nasıl geçeceğim?
Oradan kurtuldum. Yani bir türlü zıplayacak ortam ayarlayamıyorum. Şuraya nasıl zıplayacağım ben ya? Al işte öldük. Aa! Şimdi biz durmadan bir oraya bir buraya mı gideceğiz? O bayağı iyi olana kadar. E bu çok sıkıcı ya. Dostum olmak üzere. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, videoda bir kesme yaptım. Geçtim burayı bu arada onu kesme yapınca. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Ben devam ediyorum. Şurada bir şey mi falan mı var? Buraya çıkınca ne oluyor? Demek ki burada bir şey var. Anladım. Şimdi biz bunu indirmeden önce herhalde tabii inşallah Allah'ım doğru anlamışımdır ilk kez. Şimdi o kalkıyor. Şurada bir tane ip var. Ha, bu varmış ya la. Çek şunu. Ya ben bunu buraya nasıl çıkartacağım hacı?
Tam diyorum ol. Tam diyorum oldu. Ya ben sizi anlayamıyorum arkadaşım. Vallahi yaptım. Buradan çıkış yok. Buradan hakikaten çıkış yok. Oğlum 2 saattir ben bunun için mi uğraşıyorum? Bir saniye ya. Her şeyi mahvettik. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Şu bir yukarıya kalksın da.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı ve yorumunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Gülle güle arkadaşlar.